Aa fena.
Dolduruyorum.
Nice Ferit. Nice. One short.
Yeah, one shot. One shot and one A link.
I'm gonna kill short. Wait.
Bir düşman kaldı.
Last one CT. Ay ay ay.
Nice.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me.
A'ya zıpladı. Ay. Ay çok pis bir yalan attım kanka.
Okay, one shot. Main two, pushing main as well. Side. Low HP, low HP, Cypher, low HP, Breach. Three, low HP. Breach is really low, Cypher is half.
You have a scope.
It's low HP.
Oy, Çınar.
Long 2. Ben beni bilmiyorlar muhtemelen ama.
Buldum.
Çok iyi. Ultim de var.
Dolduruyorum. Geri sayım başladı.
Duvarın yanında.
Bir düşman kaldı.
Huka sağ üst. Huka sağ üst. Bak şurada.
Atamıyordum.
Nice be.
<laughs> Vuramıyordum.
Biraz geç.
Görüş ayakta kalan son.
<laughs> Vuramadım.
Caner abi bir sağa atıyorsun bir sola atıyorsun ya.
Yemin ederim bak vuramadım bu sefer. Bu sefer benim hatam.
Neredeydi? Hamamda.
Yavaşsın.
Ha siktir.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Abi. Oy!
Oğlum.
Oldu, yüzünüz
Adamın
Clutch Master ya. Hadi canım. Hadi canım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dedi. Yavaş.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
You are crazy brother.
Yes.
Oo, nice location.
Yes, I have house there.
Bunlar da hep geliyor böyle güzel güzel yerlere.
Oha, adamın evi varmış lan.
Yok mu Ferit buna tatile gitmemişsin?
Çocuğu ya.
Abi neden söyledin onu?
Ne oluyor be?
Aa, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum amına? Aa!
Ne oluyor?
<laughs> Ne yaptım oğlum? İnanılmaz. Unbelievable.
B.
B var, orba alıyor. Batu burada. AFK lan Batu, Batu AFK şurada. Harbi AFK Batu.
Giriyor.
İki sarı var, iki sarı var. Zehirleyeceğim ben.
Çok iyi. Aa kanka gördün mü mevzuyu?
Evet.
Çocuk AFK oğlum.
Az önce de T-Spawn'daydık.
For you. One enemy remaining.
Short.
You were pitiful.
Ya mal mal ya. Sus artık. Revive on city. Helal lan.
Ay. Ay.
Taraf değiştiriliyor.
Adamları bir tık outplay yaptım.
Şunları bir sikmemiz yok.
Oğlum niye yanlışlıkla fake atıyorsun?
Smoke late
Söyleyeceğim mi de yine kanka. Bir top mid işaretleyeyim mi? Biri merdiven, biri merdiven, bir top mid yeşil kanka, iki tane.
Ya işte.
Nice shot. Bir tane daha.
Brimstone.
Bir
Girdiler lan.
Girmedi daha. Daha var ama.
He's half HP.
Buraya yanıza attı. Var burada.
Bir düşman kaldı.
Birim A arkası, birim A arkası.
Take it my boy.
Last is 1 minus 100 as well.
Ez bela.
Savunucular kazandı.
Yok canım, ne rahatsızlığı, saçmalama.
Neymiş? Neymiş?